Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition'da Skyblock oynuyoruz. Yanımızda Miray var. Hoş geldin Miray.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar burada böyle şeyler var, onları toplayacağız. Şunu onu bilmiyorum. Burada bir şey var, onu toplayacağız. Burada kulübe gibi bir şey var. Oradakiler oraya gideceğiz. Bunu ben biliyorum zaten. Bununla Nether'a gidiliyor arkadaşlar. Bir bölümde onu da gösteririm. Şimdi Miray, ben şimdi bunları toplayacağım. Sen şu ağacı kır bak.
Hı hı. Hı hı.
Şurada ağaç var ya. Onu kır. Topla içindekileri.
Tamam.
Ya ağaçları toplasın ben bunları. Ve bir kömür çıktı. Adamızda bir kömür çıktı. Evet, bu iyi bir şey. Ama kocaman da bir delik yani. Orayı. Aa, tabela var burada. Bak, Quick only diyor. Ne onu bilmiyorum. Miray onları topla. Şu yaprakları da topla. Onların içinden küçük ağaçlar çıkıyor biliyor. Değil mi?
Hı hı.
Onları atma, tamam mı?
Tamam.
Chest'in içine koyarsın arkadaşlar. Chest'lerde de bunlar var. Ay. Şöyle. Ya. Chest'te bunlar var arkadaşlar. Çiçekleri ben koydum tabii de. Diğerkileri öyle değil. Bunda da spawnerlar var arkadaşlar. Spawnerları da boş ver. Şimdi kazmaya devam. Hadi bakalım ne olacak. Adamımızı büyütebileceğiz mi? Yanlardaki o şeyleri fethedebileceğiz mi bakalım. Düşen düşüyor. Şöyle devam edelim. Kaç tane çıktı Miray?
Bir tane.
Bir tane çıktı. Tamam, ben bekle.
Yardım edeyim mi?
Evet, topla sen de bir taraftan. Video kaç dakika olmuş ona bakayım ben. Tamam, devam edelim. Unutmadan söyleyeyim, yanımızda Yasir de var. Onu söylemeyi unutmuşum. Hoş geldin Yasir.
Hoş bulduk.
Ama Yasir oynamıyor arkadaşlar. İnterneti hmm, Wi-Fi üzerinden olduğu için tabletin yanında getirmemiş.
Desem yalan olur. Çünkü Yasir oynamak istemedi bunu. Yani tablet mi falan getirmedi değil. Şöyle kıralım kıralım. Mesaj geldi arkadaşlar telefona. Miray, sen, sen bunları kaz.
Hı. Efendim?
Bana şey ver.
Ne?
O şeyi.
Ağacı mı?
Evet. Fidanı ver bana.
Bekle, atamıyorum. Attım.
Ha, oraya gitmiş. Tamam, ben bunu ekeyim. Şöyle.
Tamam.
Miray buraya ağaçları ekeriz. Şöyle koyayım. Ya da bir bekle. Şimdi ekmeyelim onu. Ben şuradaki ağaca doğru gideceğim. Tamam mı?
Neredeki? Hı hı.
Şurada var ya.
Uzun ağaç.
Evet, onun yanına doğru gideceğim. Gidebilirsem. Şöyle. Şöyle. Yavaş yavaş. Gideyim düşmeden. Yaklaştım biraz ben neredeyse.
Tamam, ben yanına geleyim mi?
Şimdi değil, o, o toprakları kaz sen.
Hepsine.
Evet, toprak yetmeyebilir. Kaç tane odun oldu? Odunun.
Ve benim mi?
Evet, topladığın odunlardan kaç tane oldu?
Altı tane odunum var.
Tamam. Onlar lazım. Evet. Mira, ben ağaca geldim.
Hı hı.
Topluyorum.
Tamam. Onlardan çıkıyorsun yalnız.
Aa, su buldum.
Hı hı.
Güzel. Ee, şimdi şöyle.
Yanına geleyim mi şimdi?
Fark etmez istiyorsan gel derken düşüyordu.
Tamam. Şöyle. Şurayı da azıcık uzaltalım.
Akşam oluyor, ne yapacağız?
Bir şey olmaz. Devam edeceğiz. Şöyle.
Yanına geliyorum ben.
Yok şimdi gelme. Topladıysan gel.
Evet. altmış dört tane topladım. Bir tane de on bir var.
Yanlış koyduk. Aşağı düştük ama olsun. Şöyle. Şöyle. Şöyle de. Buraya da. Buraya da. Tamam. Mira ben oraya geliyorum şimdi.
Tamam. Çok.
Dur odundan bir tane. Ben crafting yaptım bir tane.
Tamam.
Çok karanlık oldu. Ben görünürlüğü açayım hemen arkadaşlar. Evet şimdi. Mira ben crafting'i şöyle koyayım.
Tamam.
Chest'imizin yanına. Hı, koyduk. Şimdi bir tane şey yapalım. Stick. Hastayım biraz arkadaşlar da. O yüzden biraz şey, neredeysen odun atabilir misin bana azıcık?
altı tane var. Hepsini atayım.
At, tamam ben şey yapayım.
Ay.
Hadi.
Neden vurdun? Bekle. Tamam attım. Bana kılıç versene.
Kılıç yapmayacağım, bekle. Hı. Şöyle bir tane, iki tane kazma. Şundan. Al Miray, kazma burada. Bak kazma. Orada al onu.
Aldım.
Ezan okuluyor arkadaşlar. Ezan denk geldi.
Kazıyorum ben.
Yok yok hepsini kazma, bekle.
Tamam. Dikkat et. Çukur gelebilir.
Şimdi bu böyle dursun be. Şu kömürümüzü alalım şuradan.
Kömür geldim bakayım. Tamam. Lav, lav, lav. Şunu da kıralım. Lazım değil zaten. Şimdi şuradan bir tane buz, bir tane de lavımız var. Lavı da alalım, şey de alalım. Bakalım yapabileceğiz mi? Tamam. Şimdi şunu şöyle koyalım. Tamam. Ee, şöyle şuraya bir lav.
Dikkat et lava düşme.
Burada buz koyalım. Bakalım nasıl bir şey olacak. Yapabileceğiz mi? Miray ben ölüyorum, ölüyorum, öldüm, öldüm.
Ay.
Arkadaşlar videoyu da burada bitirelim. İlk ölüşümüz. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.